Herkese merhabalar sevgili Koç burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Ekim ayı için sizlere niyet ettim. Fincanımı kapattım. Umarım güzel şeyler, güzel enerjiler çıkar. Ben de sizlere güzelliklerden bahsederim. Hemen şöyle arkadaşlar fincanınızı şöyle bir açalım. Öncelikle diyor ki bakın burada bir, iki, üç, dört tane şunun altında yine bir akış vardı ve burası sağ taraf. Biraz da geçmiş kısımlar şöyle. Çok iyi giden bir ilişkim vardı. Her şey çok iyi gidiyordu. İşte eğitim hayatım, aile hayatımız iyi gidiyordu ve bir şey oldu, bozuldu. Şimdi bu bozulmuş olay tekrar bir düzene girebilir. O insanla aranızdaki ilişki düzelebilir. Ya da bakın yukarıdan size bir şeyler geliyor. Sizin halbuki oraya bir yolunuz yok. Yani e, işte ilişkimiz düzelsin diye bir şey yapmıyorsunuzdur, duruyorsunuzdur. Karşıdan gördüğünüz gibi bakın yukarıdan geliyor. Karşıdan size bir şeyler gelebilir. Haksız, yani çok güzel bir işim vardı ama haksızlığa uğradım diyorsanız bakın bu haksızlık için sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Karşı taraf belki de hani dava açtığınız için mecburen de olabilir ya da vicdanen bunu bir telafi etme durumuna gidebilir. Dediğim gibi iyi gidiyordu, bozuldu dediğiniz konularda belki de karşınızdaki insanlar size şunu söyleyebilir. Ya sen çok güzel iyi gidiyordun, işte para biriktiriyordun, iyi ders çalışıyordun, İşte iyi gidiyordu ilişkin, ne oldu dediklerinde işte anlatırsınız. Ona göre karşınızdaki insanlar ya bir daha bir deneyin bakalım, bir, bir daha bir uğraşın, bir daha bir şansını dene ya da şansınızı deneyin diyebilirler. Bakın hep bir karşı taraftan size övgü gelebilir, para gelebilir, hakkınız gelebilir. Karşınıza o insan gelebilir. Burada bu arada bakın böyle bir taşın üstünde şu anda yatıyorsunuz. Bu da sizin çok büyük sabırlarla, yani çünkü taş bir sabır demek burada. Ee, ve üstünde de yatmanız sizin beklediğinizi ifade ediyor. Yani çok sabırlısın. Normalde burcunuzda sabırlı olmak yoktur. Hemen harekete geçelim. Şimdi düşündük mü? Hemen başvurumuzu yapalım. Hemen görüşelim, hemen konuşalım. Böyle bir aceleci tavrınız var aslında. Fakat yine de bakın demek ki sınırlarınızı çok zorladığınız anlar var. Sabırla beklediğiniz bir şeyler var. E şimdi burada da bir yol oluştuğu için demek ki arkadaşlar sabırlarınızla ilgili artık neyi bekliyorsanız, belki bir insana sabrediyorsunuz. Hani düzelsin işini, gücünü, dersini, bilmem nesini düzeltsin diyerekten. Bakın burada bile güzel bir yolunuz var. Yalnız bunun hemen alt kısmında bir kısmı koyu renk, bir kısmı açık renk görünen bir alan var. Bu dönemde sizler iki karakteri birden oynamak mecburiyetinde kalabilirsiniz. Yani aa bana iki yüzlü mü diyorsun? Hayır, asla öyle bir şey yok. Sadece çok sinirli olmanıza rağmen çok sakin davranabilirsiniz.
Veyahut da dediğim gibi normalde çok aceleciyken çok sabırlı davranabilirsiniz. İnsanlar sizde bir değişim fark edebilirler. Bu şekilde olabilir. Veyahut da bazı düşünceleriniz var. Bir kısmını söylüyorsunuz, bir kısmını söylemiyorsunuz. Aileye bir şey mi açıklayacaksınız? Bir kısmını söyleyip bir kısmını söylemiyorsunuz. İşe mi başvuruyorsunuz? Belki normalde insanlarla aman üf diyorken kendim daha iyiyim aslında tek başıma çalışırken demenize rağmen o iş yerinde e, anlaşmak adına ben takım çalışmasına çok yatkınımdır, insanları da çok severim diyor olabilirsiniz. Biraz böyle bir durumunuz olabilir. Onun dışında burada bir adımınız var. Adımınız birazcık arkadaşlar yukarıya doğru. Bu şekilde yaptığım zaman da bakın sırtınızı bir yere yaslamış görünüyorsunuz. Bu da sizin attığınız adımın size yarın bir gün bir dayanak olmasını ifade ediyor. Bugün için iş olarak bir adım atarsınız. E, sigorta yapılır, yaptırırsınız. Sizin gelecek için bir nebze de olsa bir güvenceniz olabilir. Bugün için iştir, eğitimdir, sağlıktır, işte kariyerdir, başka bir yere gitmek ya da gelmek olabilir. Dediğim gibi ilerleyen dönemlerde attığınız, yani şu an için attığınız adımlar ilerleyen dönemlerde sırtımı yaslayabileceğim bir ev, bir mal, bir para, bir iş, bir güvence olarak sizlere geri dönebilir. Bu alana geldim. Burası bu arada çok temiz görünüyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Zaten sağ taraf. Yalnız sol tarafta çok fazla gördüğünüz gibi yukarıya çıkışlar var. Çünkü hayalleriniz, planlarınız hep daha ileride, hep daha yukarıda. Ve bakın burası hep konuşma. Görüyor musunuz? Bu kadar konuşmanın içerisinde koç burçları boğulur, nefes alamaz, yeter der ve çok sinirlidir. Aslında bir dokunsam size ya ağlarsınız ya da sinirden e, kızarırsınız. Bu kadar aslında içten içe dolu olduğunuzu ifade ediyor. Çünkü bu kadar konuşma bakın sizi boğmuş aşağıda. O yüzden e, bakın artık bir sürü yollarınız var. Sol taraftaki yollar çıkış, kurtuluş, sorundan, problemden uzaklaşma, gerekse bir çözüm yolu, gerekse bir hani ben bu meseleyle uğraşmak istemiyorum deyip kapıyı kapattığınız bir e, durum olabilir. Dediğim gibi çıkış, uzaklaşmalar gözüküyor artık. Hem ikili ilişkilerde hem üçlü ilişkilerde hem de bireysel olarak ki bakın burada o kadar yükseğe zıplamışsınız ki elinizle böyle sanki hani gökyüzüne kadar çıkayım da kuşu aşağıdan havalandırmayayım, gökyüzüne çıkayım kuşu orada bırakayım gibi hani bayağı yükselmişsiniz. Yani siz almak istediğiniz seviyeye ulaşmışsınız. Kuş nerede gezer? Havada, gökyüzünde gezer. Siz de o kadar havalara uçacağınız, E, o habere o kadar yaklaştığınız bir döneme giriyorsunuz. Hayırlara vesile olsun. Onun dışında bir de şuradan bahsedeyim sizlere. Evet, içinizde bir aydınlanma görünüyor fakat bu ancak e, hani bir şeyleri gerçekten geçmişi geçmişte bırakabildiğiniz sürece muhtemelen kendisini gösterebilir. Geçmişi geçmişte bırakmazsam ne olur? Burası buraya kayar, buradaki aydınlık kaybolur. O yüzden geçmişi geçmişte bırakmak lazım. Burada bakın bir şey tutuyorsunuz. Hem bir insanı tutuyor gibi görünüyorsunuz ama yedi rakamını, Z harfini de tutuyor olabilirsiniz. Ki F'ye de bir tık benziyor ama şimdi öncelikle yedi rakamını tutuyorsanız sizin nasıl olduğunu anlayamadığınız bazı güzel olaylar yaşanabilir. Yani e, hani hayatında biri vardı, ne ara onu bıraktın da aklına ben geldim de ya da zaten ben aklında var mıydım bana geri dönüş yaptın sen gibi, ya da çok uzun zamandır görüşmediğiniz bir akraba, aa işte şu şu teyze arıyor, niye arıyor ki şimdi beni? İki senedir aramamış, şimdi mi arıyor? Acaba ne diyecek, bir şey mi oldu deyip cevap verebilirsiniz. Yani biraz böyle hani ihtimal vermediğiniz olaylar kendisini gösterebilir. Sizi böyle şaşırtacak olaylar olabilir. Onun dışında Z harfi sizin artık bazı şeyleri noktalandırmak istediğinizi ve bu noktalandırma için artık bitiş için elinizi bir atmanız gerekiyor olaya. Yani partnerinize dediniz ki ya da çocuğunuza dediniz ki onunla görüşmeyi bırak artık. Bırakmadı mı? Bu sefer aman bana ne demiyorsunuz demek ki. Demek ki benim ağırlığımı ortaya koymam gerekiyor. Benim senin derslerine, senin harcamalarına dediklerimi yapmıyorsun. O zaman benim buna el atmam lazım deyip bir e, müdahaleniz olabilir. Bu şekilde bir durumu var. Ee, bu arada bu konuda ne kadar yaralı olduğunuz sırt kısmınızdan zaten belli. Şimdi bir de şu geçmiş kısımdan bahsedeyim. Zaten şuradan bahsetmiştik, şuradan bahsedeceğim. Bakın bir şeye artık tutulmuşsunuz. Gene bir taş var. Demek ki çok sabrederek beklediğiniz bir şey var. Siz bundan inşallah çok güzel dönüşler alabilirsiniz. Alt kısımda da herkes birbirini tutuyor. Şu kısım hariç. Bu artık kopmuş gitmiş yolunda olan bir şey. Şöyle. Yani ailedeki herkes diyelim bulunduğunuz alanda sizin düğününüzü, derneğinizi yapıyor. Maddi manevi herkes bir arada. Ama evlendikten sonra ya da bulunduğunuz yerde bir şeyleri kazandıktan sonra siz artık başka şehire gidiyorsunuz. İşte çoluk çocuk artık başka yere gidiyor ve onları tutamazsınız. Onlar artık kaçıp gidiyor, uçup gidiyorlar. Biraz böyle e, bir noktadan sonra böyle bir kopuş olabilir. Kötü gözüktüğünü söyleyemem. Ama bunu da bir atlatmak lazım. Onun dışında diyeceksiniz ki ya ben buraya baktığım zaman sanki böyle gözleri, işte burnu şöyle hani e, Çitaların falan şöyle burun ve ağız yapısı birleşiyor ya. Onu görüyorum diyor olabilirsiniz. Evet, belki bir çita kaplan arası bir görüntü var. Özellikle kaplan görüntüsü görünüyor birazcık. Bu da sizin, şimdi sizde normalde dişil enerji var. Tabii ki herkeste olduğu gibi. Öyle olmazsa zaten e, merhamet, acıma duyguları tamamen ortadan kalkar. O da çok zararlı zaten. Yani ne olduğunu söylemeye gerek yok. Bu dönemde dişil enerjiniz daha fazla ön plana çıkabilir. Çok arkaya attığınız bir mesele. Yani şöyle söyleyeyim. Belki işten güçten, belki çoluk çocuktan, e, belki hani sağlık olayı var, başka bir şey var. O kadar çok başka şeyler ön plana çıkmış ki siz sürekli iş halleden, iş bitirici yönünüzü ortaya çıkarttığınız için dişil enerji çok bakın arka planda kalmış. Onu biraz öne çekmek kıymetli olur diyelim. Şöyle bir bakalım. Hemen hanenin içi açılmadı. Yani çok fazla açılmadı. Hafiften bir renk görüntüsü oldu. O kadar önemli değil. Normalde keşke bu kadar da açılmasaydı. Açıksa da tam açık kalsın yani. Ama böyle olduğu zaman birazcık dedikoduyu anlatıyor. Şurada arkadaşlar bir J harfiniz var. J harfi sizin beklentilerinizin karşılandığını, aklınızdaki soru işaretlerinin az çok giderildiğini ifade ediyor. Burada da bir kancanız var. Kanca da aynı böyle denize hani atıyorsunuz, ucuna balık geliyor. Yani oltaya geliyor aslında. Demek ki sizler de bu dönemde ya koca denizde, koca iş sektöründe, koca şeyde bana ne denk gelecek, kim bana iş verecek, kim beni burada bulacak derken, hani evden bile çıkmıyorum, hani kısmet derken, evet olabilir. Bir yere gittiğinizde görünürsünüz, bir şeylere katıldığınızda görünürsünüz, tanıdıklar aracılığıyla olabilir. Yani bir şekilde sizin ya bana koca denizde nerede kısmet gelecek derken gerçekten gelir. O bir tane de kısmet olsa, gerçekten sizin şansınızda, kısmetinizde varsa gelir. O koca denizdeki küçücük balık bile olsa sizin oltanıza takılır. Kısmetinizde varsa. Böyle bir olayınız var. Hayırlara vesile olsun. Şöyle bir bakıyorum. İki tane çok güzel akışınız var. Ve birleşerek devam ediyorlar. Maşallah diyelim. Yani biri aşk, biri paraysa aşkla parayı aynı anda bulabilirsiniz. O açıdan hani gayet güzel görünüyor. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.